Haydi bakalım gençler. En son yetenek başarı tablosu, yani bir beklenti tablosundan bahsetmiştik. Şimdi sadece yeteneklerimizle başarımız arasında ilişki yoktur. Bir de neyle neyin arasında ilişki varmış? İnsanların sahip olduğu yetenekler ile aynı zamanda sahip olduğumuz nedir? İlgiler arasında bir ilişkimiz olacakmış bizim. Yetenek, ilgi korelasyonundan bahsetmek isterim. Hocam şimdi yetenek ilgi korelasyonu deyince bizim aklımıza şunlar gelmeli. Yetenekler bizim her zaman birinci kriterimiz, ilgiler ise bu alan için ikinci kriterimizmiş. Neyin birinci, neyin ikinci kriteridir diye soruyorsanız. Hocam şöyle bir yorumlama yapalım. Yeteneklerimiz bizim ya da ilgilerimiz bizim birinci, ikinci kriter olarak şundan dolayı değerlendiriliyor. Bu korelasyon tamamen meslek seçimi için kullanılan bir korelasyondur. Meslek seçimi için kullanılır bizim yetenek ilgi korelasyonumuz. Peki mesleğini seçelim çocuğumuzun ama nasıl yapılandıracağız diye sorarsanız hemen bir örnek tablomuzdan bahsedelim. Gardner'ın çoklu zeka kuramını hatırlayarak bir yetenek bir ilgi korelasyonundan bahsedelim istiyorum. Şimdi mantık ne? Ben çocuklarımın önce bir yetenek alanını görecekmişim. Yetenek alanına göre aldığı yetenek puanını bir görecekmişim. Aynı zamanda çocuklarımın ilgi alanını görecekmişim. İlgi alanlarından aldıkları ilgi puanını görecekmişim. Hocam bu tablo size hazır halde gelecek ve daha düzenli gelecek. Bundan garanti veririm. Şimdi mantık ne? Hocam yetenek alanı diyoruz ya. Mesela şöyle bir noktadan bahsedelim. Öğrencilerimizin bellek yeteneğini bir ölçelim. Bellek yeteneği demek kelime haznesi, ezber kapasitesi demektir. Hatırlatırım. Aynı zamanda hocam öğrencilerimizin biz sözel yeteneklerini bir görelim istiyorum. Sözel olduğu kadar nedir? Sayısal yeteneklerini bir görelim istiyorum. Aynı zamanda neymiş? Alanlarını ve ilgi alanlarını versinler. Şimdi yeteneklerimiz bunlardı bizim. Şöyle bir noktadan bahsedelim. Çocuğun müziğe duyduğu ilgiyi de bir ölçelim hocam. Aynı zamanda fene duyduğu ilgiyi de bir ölçelim. Aynı zamanda ne diyelim? Örneğin edebiyata duymuş olduğu bir ilgiyi de ölçelim. Mesela gitsin tarihe duyduğu ilgiyi de bir ölçelim. Hocam şöyle bir yorumlama yapalım. Bizim yetenek alanlarımız ne? İlgi alanlarımız ne? Yetenek ve ilgilere göre puan değerlerimiz ne? Mesela çocuğun bellek yeteneği altmış üç olsun.
Sözel yeteneği mesela yetmiş beş olsun. Sayısal yeteneği gitsin otuz iki olsun. Ritmik yeteneği de gitsin altmış olsun mesela. Bak yeteneklerini verdiler bize. Şimdi geliyorum ilgi alanlarına. Müziğe duyduğu ilgi yetmiş beş. Fene duymuş olduğu ilgi otuz. Edebiyata duymuş olduğu ilgi kırk beş. Tarihe duyduğu ilgi de yetmiş iki olsun mesela. Şimdi diyecek ki bize Ö S Y M, şu tabloya bakın, ümmeti Muhammed aşkına bu çocuğa bir meslek seçin. Ya bu çocuktan ne olur diye sorarsanız, bak şuna dikkat etmeyeceksiniz ha. En yüksek yetenek, en yüksek ilgiye bakmayacağız. Mantık nasıl sıralandırılacaktır diye soruyorsanız. Bak birinci kriterim ne? Yetenekler. O zaman ben şunu yapacağım. Önce en yüksek neyi bulacakmışım? Yetenek alanı bulunur. Önce en yüksek yetenek alanını bulalım. En yüksek yetenek alanı bu çocuk neci? Sözelci. Peki şimdi ikinci kriterimiz neydi bizim? İlgiler. Ama hocam ilgilerde en yüksek ilgiyi bulmayacağım. Sonra ne yapıyormuşuz? Yetenekle alakalı, yani o en yüksek yeteneğimle alakalı neyi bulacakmışım? elli ve üzeri ilgi alanı bulunur. Niye elli ve üzerindeki ilgi alanına bakıyoruz diye sorarsanız, hocam ilgiler değişir. İlgiler değiştiği için bizim en yüksek ilgiyi bulmamıza gerek yok. ellinin üstünde olsun bizim için kafidir. Şimdi hocam yetenekle alakalı, sözel yetenekle alakalı ilgi hangisi? Sözel yetenekle alakalı ilgi tarih. O da ne verilmiş? yetmiş iki verilmiş hocam. Demek ki ben bu çocuğu hocam tarih alanına yönlendirebilirim. Bu çocuktan sağlam bir tarihçi olabilir. Bak fark ediyorsanız müzik ilgisi yetmiş beş verilmiş ama en yüksek verilmiş ama benim ona çok da dikkat etmeme gerek yoktur hocam. En yüksek yeteneği bulacağım. Yetenekle alakalı elli ve üzerinde ilgiyi bulacağım. Meslek seçimini ben buna göre yapılandıracağım. Yetenek, yetenek ilgi korelasyonunda. Peki şimdi üç tane nedir teknikten bahsettik hocam. İlki yetenek testleri, ikincisi ilgi testleri, üçüncüsünde başarı testlerinden bahsetmiştim. Şimdi şu test tekniklerimizi bir tamamlayalım. Dördüncü temel envanterimizden biri bahsedelim. Tekniğimizin adı ne? Tutum testleri. Hocam tutum testleri deyince bizim aklımıza üç D kuralı gelecekmiş. Çocuklarımızın duygularının, çocuklarımızın düşüncelerinin, aynı zamanda çocuklarımızın davranışlarını yalnız, anahtar kodlama duyguda değil, davranışta değil, hocam düşüncede değil. Anahtar kodlama ne?
Anahtar kodlamamız eğilim. Duygu, düşünce, davranış eğilimini ölçen testlerimiz bizim tutum testleridir hocam. üç D kuralı diyoruz ya, duygu, düşünce, davranışlardan bahsedecekmişiz. Ve illaki bunların üçünü aynı anda bakmak zorunda değilsin. Duygu eğilimini ölçeceksin. Nedir tutum testleri? Düşünce eğilimi tutum testleri. Duygu düşünce eğilimi tutum testleri. Burada anahtar kodlama ne? Eğilim. Ama ben şunu da biliyorum hocam. Senin duygu, düşünce, davranışların hiçbir zaman kesinleşmez. İşin aslı tutumlar asla ne olmuyormuş? Kesinleşmez. Hiçbir tutum kesin değildir. Nedir? Senin duyguların, düşüncelerin, davranışların değişiklik gösterebilir. Ve diyor ki tutumlar yaşaldıkça, yaş ilerledikçe ne olacakmış? Kararlılaşır. Daha istikrarlı hale gelir. İnsanların tutumları değişiklik gösterebilir hocam. Ama yaşlandıkça tutumlarımız neymiş? Kararlılaşırmış. Mantık şu. Yaşlı insanlara biz inatçı deriz ya, inatçı değil. Nedir? Tutumları daha istikrarlı hale gelmiştir. Desteklediğin siyasi parti, desteklediğin futbol takım senin tutumundur. Gittiğin kuaförün senin tutumundur. Koronayla mücadelen senin tutumundur hocam. Peki yaş ilerledikçe kararlılaşacaktır diyebiliriz hocam. Ve tutum testlerini kim de kullanabiliyormuş? Hocam tutum testlerini öğretmenler de kullanabilir. Dahi eki olan D benim için önemli. Niye diye soruyorsanız bunları normalde uzmanlar kullanır. Ama öğretmenler de neymiş? Kullanabilir bizim tutum testlerimizi. Hocam tutum testlerinde sadece şu maddeyi bilin benim için yeterli. Neyi görecekmişim? Bir sınıf öğretmenim öğrencilerinin sokak çocukları hakkında duygu ve düşünce eğilimini öğrenmek istemektedir. Neyi kullanacağım? Tutum testlerini kullanacakmışım. Geldim madde beşe. Hocam bizim kullandığımız testlerimizden biriymiş. Değer testlerimiz varmış bizim. Değer testleri deyince aklımıza şu gelecekmiş. Bir alanın tamamen toplumdaki yerini veren testlerimizdir bizim. Toplumun bir alana olan bakışını verecekmiş bize değer testleri, örneklendiriyorum. Mesela hocam bir mesleğin toplum içerisindeki statüsü nedir? Toplum içerisindeki saygınlığı nedir? Bunu verecek bize özellikle. Örneğin hocam öğretmenliğin statü ve saygınlığı neymiş? Bunu görebilmek biz neyi kullanacağız? Değer testlerini kullanacağız. Öğretmenler de kullanır benim değer testlerimizi. Yazmayacağım. Çok önemli değil, karşınıza gelecek testlerden değil. Ama şunu bilin, değer testi bir davranış testidir. Daha önce söylemiştim bu bilgiyi.
Şimdi geliyorum soru gelebilecek testlerimizden merak edilen envanterlerden biridir. Kişilik testlerinden bahsedelim istiyorum. Hocam kişilik bize demediler mi? Huydur. Kişilik bize demediler mi? Mizaçtır. Kişilik aynı zamanda neymiş? Karakterdir. Üç unsurun birleşimiyle oluşur bizim kişiliğimiz. Huy, mizaç ve karakter. Ama ben diyorum huyum, mizacım nereden geliyormuş? Doğuştan. İnsanların karakteristik özellikleri neyle oluşacakmış? Çevresel etmenlerle. Hocam doğuştan gelen özelliklerimiz bizim huyundur. Canın çıkar ama bu çıkmaz. Huy, mizaç değişmez. Ama karakteristik özelliklerimiz sonradan kazanan özelliklerimizdir ki nedir? Değişebilir hocam. Peki şimdi şöyle bir yorumlama yapalım. Şimdi kişilik için bir yorumlama yaptığımızda kişilik testleri karakteristik özellikleri. Hocam benim kişilik hakkında vereceğim yorumlamalar içerisinde bilin ki kişilik neymiş? Zor değişir. Söz veriyorum bir daha kıskan. Kıskanacağım. Beşikte giren huy teneşirde çıkar. Peki kişilik zor değişiyorsa hocam kişilik özellikleri ile yordama, geleceğe yönelik tahmin yapılabilir miymiş? Yapılır. Hocam bak ne diyor? Pinti olan bir insan yirmi yıl sonra da pinti. Peki hocam kişilik özellikleriyle geleceğe yönelik tahminler yapılabilir. Peki ben kişilik testleri neden kullanıyorum? Özellikle amacım ne? Hocam kişilik testleri psikolojik problemleri ve yaşanılan problemlerin neymiş? Kaynağını veren temel testlerimizdir bizim. İnsanların yaşamış olduğu psikolojik problemler ve problemlerin kaynağını veren temel testlerimizdir. Hatta şizofreni, bipolar gibi problemleri de verir bizim kişilik testlerimiz. Sadece psikolojik problemler için mi kullanacağız diye sorarsanız, hayır hocam. Kişilik testleri nerede de kullanılabiliyormuş? Hocam mesleki yöneltmede de kullanılabilir bizim kişilik testlerimiz. Nasıl yani mesleki yöneltmede de kullanılabilir diye sorarsanız. Hemen burayı örneklendiriyorum. Mesela hocam polislik alımlarında kullanılabilir, askeri alımlarda kullanılabilir. Genellikle bak mantık şu, bunlarda yapılan ya da öğretmenliklerde yapılan mülakatlar kişilik testlerini verecektir bize. Hocam insanlara sadece yazılı bir şekilde yapılmaz kişilik testi. İnsanların davranışlarını bile biz kişilik testleriyle analiz edebiliriz. Demek ki güncel yaşamımızdaki davranışlarımız karakterimiz hakkında bilgilendirme yapabilir. Ve uzmanlar der ki, senin uyguladığın kişilik testleri aslında kendi içinde neymiş?
İkiye ayrılır. Hocam bunlar nelerdir? Öncelikle şöyle yorumlayalım. Standart kişilik testlerimiz varmış bizim. Bak bunlara ne diyorlar? Kalem kağıt testleri de denilir. Hocam standart kişilik testleri diyoruz ya. Hocam bunlar direkt soru cevap doldurmalı testlerimizdir bizim. Nasıl yani? Hacettepe çok yönlü kişilik envanteri ya da ne diyoruz? Minnesota çok yönlü kişilik envanteri. Veriyorlar, dayıyorlar beş yüz küsür soruyu. Doldur evladım. Bak bunlar ne? Standart nedir kişilik testleridir. Aynı zamanda bizim yansıtıcı, bunun bir adı daha varmış hocam. Böyle gelecek karşımıza zaten projektif kişilik testlerimiz varmış bizim hocam. Hocam yansıtıcı, projektif kişilik testleri tamamen neymiş? Anlatıma dayanan testlerimizdir bizim. Burası tamamen insanların Rorschach mürekkep lekesi testi. Burada ne görüyor? Tematik algı testleri, bir yer cümle tamamlama testleri. Senin anlatıp, iç dünyanı anlattığı ve ne diyor karakteristik özelliklerin hakkında bilgi veren yansıtıcı projektif testlerimizmiş bunlar bizim. Ve şu yorumu yapacağım. Hocam kişilik testlerini sadece kimler kullanabiliyormuş? Uzmanlar kullanır. İnsanlara uyguladığımız kişilik testlerini sadece uzmanlar. Hatta bazı kişilik testlerini rehber öğretmenler bile nedir? Kullanamazlar hocam. Belirli yetki ve sertifikalar gerekmektedir diyebiliriz. Şimdi şunları söyleyelim. Kişilik testlerinde hocam mesleki yöneltmeler içinde kullanılabiliyordu. Mesela hatırlayın, Holland'ın kişilik tipolojisi hocam. Ben çocuğun kişilik tipini görmem için kişilik testi yapmam lazım. Ve ne için kullanılıyormuş? Psikolojik problemler ve bunların kaynakları için kullanılacakmış. Aynı zamanda bir alanın toplumdaki yeri neyle bulunacakmış? Değer testleriyle bulunacakmış. E peki eğilimleri görebilmek için hangisini kullandık biz? Tutum testlerini kullandık hocam. Aynı zamanda hocam mevcut bilgi ve bilgi eksiğimizi görebilmek için neyi kullandık? Nedir? Başarı testlerini kullandık. Meslek alanı seçtik biz ama hiçbir zaman kesinleşmez dedik. Nedir? İlgi testlerini kullandık. Gelecekteki başarı, unutma bunu. Nedir? Yetenek testleriyle görmeye çalıştık biz test tekniklerimizde. Ben şimdi test dışı tekniklere geçiş yapmayacağım. Bir sonraki yayınlarımızda geçiş yapacağız test dışı tekniklere. Bütün sınıflarımı aynı seviyeye getirmek istedim böylelikle. Rehberlikteki bütün sınıflarımı da aynı seviyeye getirmiş oldum. Hocam bu süreçte sizden istediğim bir takım noktalarım var benim. Bu noktalarda özellikle şunu bilin. Hocam tatil dönemindeyiz. Bu tatil döneminde ki mutlaka bu zamana kadar görmüş olduğunuz konuların bir tekrarını yapın istiyorum.
Konuların tekrarını bitirdikten sonra soru çözümlerine odaklanın istiyorum. Soruları çözerken dakikalı soru çözmeye gayret gösterin. Zamanı etkili, verimli ancak bu şekilde kullanabilirsiniz diyebilirim hocam. Peki takıldığınız noktalar olduğunda mutlaka WhatsApp gruplarından yazabilirsiniz. Bireysel olarak arayabilirsiniz hocam. Kurumumuzu arayabilirsiniz. Elimizden geldiğince süreçte size yardımcı olmaya çalışacağız. En kısa zamanda ki birebir yüz yüze dersler yapmak isterim. Hakikaten anlatmayı özlemişim. Tahtanın kokusu çok farklı, mürekkebin kokusu çok farklı. Sizleri inanın çok özledik. Sizin de dershaneyi çok özlediğinizi biliyorum. Hani inşallah süreci beraber kontrollü bir şekilde atlatacağız. Ki biz neleri atlattık ki bunları da atlatırız diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın ki yaşlılarımıza iyi bakın. Olur hocam ki evden çıkmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.